Başlıyoruz.
Girecek ekip ön tarafa doğru geçsin yavaştan. Tam çizgiye kadar yanaşalım hadi.
Ya Vitolar geliyor diye bağır.
Devam. Çizgiye kadar yanaşacak mısın?
Alana girmeden çizgiye doğru yanaşıyorsunuz. Önden girecek ekip.
Gel gel, çizgi daha ileride ileride, devam devam gel. Gel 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 gel.
Çizgiden içeri girmeyin sakın.
Devam da şu yokuşa kadar devam.
Aynen.
Şu yokuşa kadar devam.
Bak eminsin değil mi?
Evet.
Ya dururuz abi, olmadı ne olacak?
Neyse tamam.
Hadi arkadaşlar.
Dur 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 dur. Burası. Dur dur.
Girmeyin girmeyin. Çizgiye kadar.
Köprüye kadar gelin.
Tam burası, tam burası.
Tam burası bak, tam burası işte. Girmiyor muyuz?
Abi tam burası, gelsenize.
Gelmiyorlar ki. Ne diyeyim ya?
Tam burası, tam burası.
Tam burası.
Çizgi tam git.
Tam.
Geçme geçme, bekle.
Biraz daha gelebilirsiniz.
Bekle bekle bekle.
Biraz daha gelin abi.
yok, yok, yok.
Tamam gel biraz daha.
Tamam böyle kal, kal böyle kal.
Yeter yeter.
Luis manyak mısın oğlum?
Tamam, tamam, tamam,
Yeter, böyle iyi, böyle iyi.
abi, Tam bura bak, tam bura.
Efendim?
Bekle bekle bekle. Buraya gel. Benim arkama geç, benim arkama geç.
Buyur.
Dağıtıyor muyuz?
Dağıtıyoruz.
Arkadaşlar benim arkama geçin.
Kolun Jesse benim yanıma doğru gelsenize. Elimi kaldırdım.
Bakın canlar.
Geçebilsin.
Kimse telsizden boş yapmasın, tamam mı? Eğer gördüğünüz biri olursa telsizden sadece bir kişi görüldü içeride desin, sussun. Bağırmaya gerek yok. Bağırırsanız telsizden değil, normal şekilde bağırın. Telsizden aynı şeyi tekrarlamayın 5-6 kez. Adam var, adam var, adam var gibisinden örnek olarak. Bir tane adam var şu şu katta, bitir telsizi kapat. Telsizde kendiler Vlad abiler de olabilir. Kafaları şişmesin. Bizim ekip zaten önden girecekler. Direkt orta katı tutacağız. Haberiniz olsun.
Bunlar kim, arkamızdakiler kim?
Bizimkiler bizimkiler.
Bizimkiler.
O araba fazla
kısa ve öz bir iş olsun.
Hazır mıyız?
Arabaları bora çeksek iyi olur.
Hazırız abi. Yok yok.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Okey. Orta katı tuttuktan sonra herkes coverlanıyor. Tamam mı?
Alt tarafa kim iniyor?
Alt tarafa patronlar iniyor. Alt tarafa biz inmiyoruz.
Tamam, biz ortadayız.
Orta katı gelen olursa
vurun.
Orta kattaki kişilerin ağzına sıçıyoruz. Biz tekrar cover'ımızı geri alıp vurulmamayı deniyoruz.
Beyler,
Anlaşıldı mı?
Tamam abi. Camlara dikkat edin bu arada. Camlardan da girebiliyorlar.
Doğru.
Zırh olan
Yemeği var mı acil? Aynen.
Var.
Oğlum bunu şimdi mi söylüyorsun?
8 tane koydum, alan alsın.
Mbappe karışma.
Tamam.
Hazır mısınız
Sana kim burada dedi?
Tamam.
8 tane nerede?
Burada. Elimi kaldırıyorum.
Gördüm.
Burası.
Arkadaş bir saniye.
Sola gelin dendi Yaz abi.
Bir tane kaldı.
Gelirim gelirim hadi.
Ben geliyorum.
Nereye abi?
Ayrılmayalım.
İçlerinden geçiyorum.
Hadi abi hadi. Ben buraya full focus oynayacağım.
Ne Bir dakika sonra.
Çaprazlama giriyoruz ya. Buradan. İleride.
Bir dakika var, hızlı seri hadi.
Hadi.
İleri al biraz ekip ileri.
Gelin bana, bana gel, bana gel, bana. Oğlum bir dur, ben de anlayamadım ki nereden gireceğiz. Yağız demeyin bana.
Abi sen şapkayı çıkarsan olur mu ya? Saçından tanıyorum da.
Çapraz gireceğiz ya.
Tamam.
Abi tam burası. Tam daha gitme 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 gitme.
Gitme daha gitme. Daha gitme.
Eyvah.
Tamam sal geç, sal geç.
Daha gitme, kal arkamda.
5 4.
Bekle doğrulama.
Tamam sakinleşelim.
İteklemeyin lütfen.
Nefes alalım.
Gir gir gir. Aa, ama yiyoruz.
Gergin hissettim.
Ne oluyor lan?
Dönmeyin dönmeyin. Şey, ufak bir gerginlik var abi.
Ha gergin.
Tamam gir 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 gir.
Abi
Tam karşıda giren
Bas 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 bas.
Tamam bas.
Evin içi dolu Bas bas bas.
Gidiyor bak bas. Evin oğlu bak, evi dolu bak. Buna göre girin.
Memati abi de burada.
Koruyun buraya, gelin buraya, gelin buraya. Buraya gelin.
Aşağı aşağı aşağı. Tamam buraya alın, aşağı in aşağı in. Aşağı in aşağı in aşağı in.
İn aşağı, in aşağı.
Gel aşağı dikkatli. İn aşağı in. Kalabalık.
Ya beyler orta katı tutacaklar, ortaya gelin.
Beyler.
Silahtan duyamıyoruz ki.
Tamam çık.
Patronu koru, patronu koru, patronu koru.
Tamam aşağısı iptal. Orta katı tutuyoruz. Aşağı inmeyin. Aşağısı iptal. Aşağısı iptal.
Arkadaşlar camlara yanaşmayın, camlara yanaşmayın. Cover al, cover al.
Aşağısı iptal, aşağı
Orta katı tutun.
Orta kat, orta kat.
Abi aşağı drone yollayayım mı? Sayıya bak.
Orta kat. Dağılın. Herkes
Tamam orta katı temizlemeye başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Orta katı temizleyin. Orta katı temizleyelim çocuklar hadi.
Herkes kendini dinlesin, orta katı temizle.
Bekleme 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 go.
Bas abi bas. Sol sol sol.
Çok öte geçmeyin lan. Yavaş yavaş. Öte geçmeyin.
Hayır hayır.
Arka dikkat, arka dikkat.
Adam var, adam var, adam var.
Abi bende iki tane zırh kaldı.
Dikkat.
Soldalar.
Alta dikkat, alta dikkat.
Camları tutun, camları.
Abi.
Dışarıda bir sürü kişi var ya.
Dışarıdan çok mermi. Kaptanlar da tutmak. Nerede? Kelly abi patronun yanına Kelly abi.
Yanıma bir kişi gelebilir mi?
Kelly abi.
Yan odadayım.
Çelik gerek giyelim. Kimse göremiyorum ki ya.
Gençler bak kimse kimsenin üzerine gitmiyor.
Patron buraya gelsin, patron buraya girsin, patron oraya girsin. Bak zırh basacaklar şuraya girsin.
Açamıyorum kapıyı.
Dışarıdan çok
Yedek mermisi olan var mı? Lazım.
Patron yan odada, yan. Yan odada. Yok orada değil. Ha, kişiler geldi.
Karşıda abi.
Arkadaşlar tam karşı.
Tam karşıda abi.
Hemen zırh giyelim. Hemen zırh. Bu kadar sık zırh giyemez misin? Neden? Çatışıyoruz işte, bırak sal ya. Sal zırh giyelim.
Hoca dikkat et. İp alıyorum.
Çok kötüyüm abi. 8.
Dışarıdan
Aşağısı dolu. Aşağısı dolu zaten arkadaşlar. Aşağıya inmeyin.
Yanıma bir kişi gelebilir mi? Karşıdayım. Adamlar tam
Arkadan geliyorlar, arkadan.
Camlara
Dikkat, camlara dikkat. Cover al, cover al.
Verebilecek var mı? Çok acil.
Zırh her dakika giyemiyormuşuz.
Patron aşağısı bayağı kalabalık.
Fazla sıkmayın mermi.
Arkadan gelen var, Patron ben gittim de 4-5 kişi var.
Kalabalık yani Bayağı kalabalık.
Gelen var buradan, gelen var, gelen var buradan.
Lan arka arka.
Zırh verebilecek.
Arka arka burada, arkamızda burada.
Dikkat dikkat, boş durmayın.
Sabit durmayın arkadaşlar. Cover almayanlar sabit durmasın.
Bir dakika.
Çok sıkıştım, çok sıkıştım. Böyle olmaz.
Geldi yanına bak.
Bir canlı olmaları lazım.
Çok kötüyüm ve kardeş bekliyorum, zırh bekliyorum.
Beyler karşıda 3 kişi var, 3 kişi var. Yardım ortaya.
Giyeyim artık ha. Sal bana bir ver, sal bana, bak nasıl yok ediyorum.
Oğlum arkada diyorsunuz, 1000 tane arka var.
Bak nasıl yok ediyorum.
Aşağı inerken oradan.
Burada burada.
Evet.
Arkadaşlar
Orada bir camın orada.
Şu tarafta 3 kişi var tam da.
Nerede?
Tam burada işte 3 kişi var.
Orta kat. Camda biri var.
Mermiye ihtiyacım var benim. Var mı? Mermim var mı?
Mermi?
Hı hı.
Var.
Versene.
Al al çabuk çabuk çabuk.
Zırhım var mı?
Bakayım var, al.
Tamam.
Ha.
Zırh geliyorum, korsan.
Birimizi vuruyoruz ki.
Kapı gelecek, şu kapıya bak.
Kapıda biz varız ya, kapıda biz varız.
Hala geçti bir tane adam. Yavaştan yürüyün. Çok yavaştan yürüyün. Yavaştan
Abi çıkıyor, abi çıkıyor, şeyden çıkıyorlar alttan.
Alta bakın, alta. Patronu koru, patronu koru, patronu koru. Odasını biliyorsunuz.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel.
Adam SMG'li ya.
Odada 3 kişi var, haberiniz olsun.
Aşağıda kim var bakın.
Arka pencere geldi, arka pencere geldi. Baya kalabalıklar.
Arka pencere çok kalabalık.
Patron zırh lazım mı?
Arkadaşlar buradakiler dikkat edin, dikkat edin. Cover al. Cover al.
Değişik zırhı ihtiyacım var.
Var bende, var bende var.
3 kişi düştü.
Mermi de lazım ama.
Mermi yok fazla. Zırh bıraktım buraya, alırsın. Hepsi burada, hepsi burada. Al hemen çık. Koruyorum seni.
Önümü açın. Benim önümü açın. Sizi öldüreceğim. Önümde durmayın.
Patronun önünde durmayın. Açıl, patronun odasını biliyorsunuz, açılın.
Abi arkada var, şuradalar hepsi. Ne? Yelek var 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 abi gel. İki tane koydum, birer birer alın abi. Bende çok var. Ben bayağı aldım abi.
Zırhtayım ben.
Al abi zırhta alın abi. Abi bak şu hemen sol odada bak. Hepsi sol odada abi. Bilginiz olsun. Giyinin gidin. Giyinin gidin.
Giren çıksın abi, çok kalabalık.
Aynen çok kalabalık burası. Çıkalım. Çık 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 çık.
Çık çık, alan çıksın, alan çıksın.
Tyler arkanda Tyler.
Zırhta orada.
Deponun orada deponun.
Zırh olan var mı?
Oğlum bu madde
Hepsi burada ya.
Hayır çıkmadılar.
Bayağı vurdular.
Loot'u bırakın, indirin adamları.
Abi zırhımız kalmadı.
Kimse kucaklamasın birbirini. Loot'u bırakın.
Beni koru, beni koru abi.
Kapı kapı kapı.
Hepsi burada.
Yok zırh.
Düştü düştü.
Dışarı geldi.
Aynen bak bırakıyorum.
Beyler zırh var mı zırh?
Attım yere, al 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 al.
Beyler zırh var mı?
Abi vardı bıraktım. Yok şu an yok.
Abi sen neredesin Honca abi? Neredesin? Gel abi.
Buradayım buradayım.
Bir tane verebilirim abi. Bende bir tane kaldı. Buyur abi.
Şu orta kata arasın.
Buyur abi. Mermi var mı abi? 3 mermi kaldı. Tamam abi.
Bakın son kez anons ediyorum. Loot işini bırakın. Önemli olan madde kimse lootlamasın.
Honca abi dikkat et abi.
Sağdalar.
Her yerdeler. Sağda solda olsa şuradan geliyorlar.
Zırh giyemiyorum.
Evet şu kapıyı cover alın da.
Abi sen giy bak şurada giy abi, ben koruyacağım seni.
Ben de gene çok çok zırh giydim daha giyemiyorum.
Aynen ben de giyemiyorum.
Zırh var mı sizde?
Yok bitti.
Diğer şansı kaldı.
Şu odada bir kişi var şu anda.
Orta katı arıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Orada minimum bir
Taylan abi adamların üstündeki zırh alabilir miyim?
Ölmüş mü o ya?
O ölü lan.
Öldü mü? Bendeki hala şey ya. Bunu al, arasana bunu.
Aradım aradım, pistol aldım.
Tam dur bırakayım.
Aldım,
Tamam sakin. Var mı yeleği meleği zırh bunun?
Yok işte vardı verdim.
Tamam süpersin güzel.
Ha, onu da al ya.
Ölüleri alın, ölüleri alın.
Ben bir kendime basacağım,
Gel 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 gel. Tabii tabii gel gel.
Tam şu odada adam. Şu oda.
Alıp bu odaya toplatayım mı? Senin odana. Ha tamam tamam patron.
Mermi var mı bir tane üzerinde?
Bak sakın alt kattakileri kaçırmayın.
Patron durum.
Oğlum burada bu adamı nasıl şey yaparsın? Bir dur, adamlar geliyor, burada yapma.
Abi ona bakıyordum ama ben yanlış yaptım.
Yok. Burada yapma. Bekle, Gel gel, burası temiz değil.
Burası temiz abi.
Gel benimle.
Geleyim abi.
Alıp gelelim.
Tamam abi.
Buradan bir iki kişi gelsin benimle. Bir iki kişi gelsin.
Geliyorum abi ben.
İçeri gir.
Gelin çabuk. Şuradan yürüyeceğiz. Gelin.
Tamam abi.
Sola bakıyorum.
Geldim abi.
Sağda bende abi.
İlk bir aşağıya alalım.
Sağ bende. Burası temiz.
Gel, geliyorum.
Gir gir abi.
Temiz.
Bende temiz temiz abi burası.
Peşindeyiz.
Üst kat.
Çık çık çık.
Katta adam var evet.
Üst katta adam varmış abi.
Aa.
Büyük adam var.
Tamam abi indi indi.
Düştü düştü.
Düştü abi.
Temiz, alt temiz.
Orta taraf temiz. Üst kata
Laz abi patronun yanına gelecek misin Laz abi?
Geliyorum. Geliyorum.
Ara abi.
Abi bunlar alıp kaçmamıştır değil mi?
Abi dışarıdan bir sürü adam geliyor.
Oh çok iyi çok iyi.
Mermi ihtiyacı olan varsa bende var.
Var.
Nerede?
Patronun oradayım.
Bandaj. Oo çok iyi.
Frank yaşıyor musun?
Yaşıyorum.
Var mı?
Drone'a baksana. Gir patron.
Yok yok.
Tam drone.
Üst katta bu arada adam var.
Drone'la bak kaç kişi.
Kişi var.
Alırız alırız, hepsini alırız, hepsini alırız.
Zırhı olan var mı?
Herkes birbirini bekliyor şu anda.
Abi buradakileri arayamıyorum. F3 oyuncu işlem kucakla. Alacağım şimdi birini. Aldım.
Şu an üst kata bakıyorum.
Tamam buradaymış bizimkiler.
Alt kata mı? Tamam.
X. G. Bizimkileri tutuyor. Şu köşeyi tutar mısın?
Oğlum alta işte altı temizlemeden orada
Bak dikkat edin ama.
Ya niye arıyorsun? Niye ya? Sal beni.
Arkadaşlar patronun odasında biliyorsunuz.
Tamam.
Patronun koruyun dediğim anda herkes buraya gelir. Sayı olarak alabilir. Jesse sen alt kata bakmaya devam daha iyi.
Patron 4 kişi var. 4 kişi.
4 kişi alır mıyız? Ne diyorsunuz?
Patron şu duvarın arkasında da var bir kişi. Haberin olsun.
Aşağıdakiler
Buna ben baktım. Tabancayı almadım.
Tamamen temiz. Üst kata baktılar mı bizimkiler?
Üst kata bakıldı mı arkadaşlar?
Aa dışarıda.
Üst kata bakıldı abi.
Tamam. İki katta bir çekleyin. Ondan sonra temizle aşağı kadar gidin.
Dışarıda tarıyorlar.
Patron açısına geliyorlar.
Patron akıllanmayalım.
Tam kapının şu karşı.
Mermim bitti.
Abi uzaklaş.
Mermim yok.
Tamam o kapıyı.
Mermi falan var mı fazladan?
Mermim.
Bir tane var, neredesin?
Buradayım bak. Önündeyim.
El kaldır.
Bir tane.
Kim istiyor mermi? El kaldır, tanımıyoruz ben değil mi? Patron yukarı boş gibi.
Oğlum şuralar hep boş.
Zırh var. Versene zırh bir tane.
Jesse iyi misin?
Toparlan, ortaya toparlan. Ortaya
Abi armor var mı?
Var.
Patronun yanına gelin bak orta.
Al oğlum. Devam devam. Koruyorum, geç. Geç geç geç.
Tamam göstermeyin. Kapıya göstermeyin arkadaşlar. Kapıya göstermeyin.
Koru beni.
Koruyorum, sıkıntı yok.
Toparlan eksik. Gel şansı kaldır.
Tamam mısın?
Koru beni, koru beni, koru beni.
Maddeyi çıktı, maddeyi çıktı.
Ben de.
Evi 2-2.
Çıkışa bak sen oraya bak. Bitti bitti oraya bitti.
Dışarı.
Bitti sen.
Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Başka çıkış. Gel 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 gel.
Çıkıyormuşuz.
Gelin ben. Gelin benimle.
Aldık mı?
Takip edin.
Abi orası çok kalabalık.
Yürü yürü yürü, koş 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 koş.
Kırmızı çiftliğin
Tamam, biz de kalabalık. Gel. Bas bas bas.
Çık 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 çık.
Sağdan gel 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 gel.
Arabalar arabalar arabalar.
Tamam patron.
Patronu koruyun, patronu koruyun.
Yanımdan ayrılma koçum.
Koş koş koş. Patronu bırakmayın, patronu bırakmayın.
Tamam.
Arkaya bak. Kırmızı çiftliğin arkasında 6 kişi var.
Oğlum arabalar neredeydi?
Patron sağda sağda.
Tamam gel gel.
Male bir şey bulacağız patron. Çıktık arkadaşlar.
Küfretmeyin lan. Gel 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 gel. Oraya bak herkes arkadaşlar yavaş yavaş yürüyün. Gelin benimle bak gelin. Patrona doğru gidin. Patronu yalnız bırakmayın.
Adamlar geldi. Of of of. Bunları almamız lazım.
Bandaj geliyorum bir saniye.
Devam.
Arkada.
Abi koşun, ben bunları
Aldık beyler, aldık.
Dağıldınız, dağılmıyor musunuz? Bak bana vuruyorlar.
Aldık aldık aldık. Ben kaçıyorum. Madde X'e kaçıyorum ben.
Önünüzde adam var. Kaç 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 kaç.
Kaldık burada. Geçiyor geçiyor buradan.
Kaçtım beyler ben.
Tamam.
Ya, patron nerede? Patron nerede? Patron nerede?
Patron nerede?
Benim abi. Benim abi. Gel abi gel.
Gel gel yaklaş yaklaş.
Abi çok kalabalıklar.
Abi geliyorum arkamdan.
Hadi.
Sol tarafımızda
Lütfen dur dur dur.
Patron kimle? Bizim çocuklardan birinde mi? Arkadaşlar patron.
Bana sıkmayın, bana sıkıyorsunuz.
Ya arkadaşlar patron diyoruz, bana sıkmayın diyorsunuz. Alo.
Oğlum cevap niye vermiyorsunuz? Bak. Patron kimle? Ertuğrul.
Abi.
Patron seninle mi?
Patron benle değil abi. Patron bana taarruz ateşi açtı, ben de kaçtım. Bana kaç dedi.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sıkıntı yok. Gelin gel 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 gel.
Abi aldım seni.
Arkadaşlar madde Tuğrul çıktı mı?
Ben de abi sıkıntı yok. Ben de sakin.
Tamam.
Ben de abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben desin abi. Ben bırakmam seni.
Sakin.
Direkt çıkın. Sağ olanlar
Sağ tarafı bizden mi?
Abi hiç bilmiyorum. Sağda bir araba var.
Dümdüz git, dümdüz git.
Dümdüz gidiyorum hiç.
Telefonun var mı?
Abi bunlar bizden mi?
Kimler? Yok yok, oraya gitme sakın, oraya gitme. Direkt sahile git. Oraya gitme, orada adam var.
Gördüm abi.
Telefonun var mı?
Var abi.
Vay, araban var mı?
Var abi.
Bir haberden araç çağır.
Ama abi şimdi burada çağırsak vururlar direkt. Biraz ileri gideyim mi?
Tamam tamam git.
Beyler patrondan haber var mı?
Çağır çağır hızlı. Hadi biraz daha git, biraz daha git.
Dur, abi dur. Sen varsın yapamıyorum. Bir dakika abi.
Tamam. Çağır çağır. Burada dur, araba gelsin gidelim.
Tamam abi. Bekliyorum abi. Sıkıntı yok.
Senin isim neydi?
Switch abi ben biliyorsun Switch.
Ha, sen misin?
Evet benim abi.
Tamam.
O araba geçti.
Çabuk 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 çabuk. Bin arabaya, bin bin bin.
Araba bizim mi? Bizde mi?
Bizim bin.
Tamam abi.
Uç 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 uç.
Aa mazot az abi bunun. Benzin az ama.
Gidebildiğin kadar, gidebildiğin kadar. Burada hastane var mıydı?
Yol çıktın mı?
Abi olması lazım.
Çıktık abi, biz malikandeyiz şu an.
Varsa hastane.
Tamam.
Abi tam önümüzde.
Tamam.
Burada bir araba var.
Patrondan haber almıyoruz abi.
Bizim arabaya gel.
Patron büyük ihtimalle seni korurken düştü.
Anladım abi.
Abi ne kadar var silah üstünde?
3-4 tane var.
Bende de abi güzel güzel.
Güzel güzel.
Kurtardım abi. Abi senin önüne geçecektim de jigoları bekledim, kusura bakma abi.
Malikanedeyiz.
Hadi bakalım.
Seni vursun bıraksın diye. Abi geldik.
Helal be.
Nerede doktorumuz, Doktor Civan'ım?
Dur solda solda.
Bir dakika abi dur, gözler kötü oldu. Lütfen düzel, lütfen düzel. Düşme. Baya kötü oldu.
Doktor var ya.
Buyur abi. Olmuyor mu?